Arkadaşlar <clears throat> eskiden benim isim <clears throat> oyundayken Erotik Dede H D koymuştum. Adam da Janti Dede koymuş. Janti Dede güzel ama. Ha, burada da geçilecek yer var mı? Ben bu arada bu haritayı hani baya bayağıdır oynamıyorum. Bak burada bir Zahit sesi duydum. Lan bunlar neredeler? Ya bunlar bunların neresi lan? Ağrı map'i bilmiyorum diye kaybedeceğim şimdi. Harbi map'i bilmiyorum hocam. Adamlar karargah ele geçiriyor. Buradan mı gittiler acaba? Ha, adamların base'i burası. Ha. Ama biz yenildik bu arada adama. Helal olsun yani. Geçirmişler. Karargah. Lan adam gitti gözümüzün önünde. <clears throat> Yenilsek de hocam biz kill odaklı oynuyoruz biliyorsunuz zaten. Kesinlikle hocam O G yasakmış ya. <laughs> Gördük şimdi. Buradan mesela nereye gidiyoruz? Buradan bir yer var. Neyse hadi ele geçirelim ya. Çok değişik bir mapmiş yani. Harbiden insanın kafası karışır. Siz inandınız mı cidden O G'nin yasak olduğuna ya? Ha, bunların base'in diğer tarafı burası bence. Ey adam aşağıda okumakla uğraştı mı? Değişik bir şey yaptı. Lan onu da alsam bari. Ha. Ha, ikisini de ben almışım. <laughs> Yeah boy. Nasıl öldüm? Lan gardiyan aldık. Allah kahretmesin. Kar-, gardiyanın kolları çok güzel hocam ya. Adam ben de diyorum nereden canım gidiyor? Beynime beynime vuruyormuş.
Salaklar. İşlemiyor zannet-, zannediyorlar ama. Ah be, son anda headshot dedik ama olsun. Yine bu el kral olduk. Toparladık yani biraz. <clears throat> Aa, böyle miydi bu odaya? Hiç bilmiyordum. Şimdi millet büyük ihtimal içimizden geçecek bizi. Ya bunlar buradan da gelebiliyor. Map'i şimdi çözdüm arkadaşlar. Ya of, adamda O G var bu arada. Ama map'in burası hoşuma gitti yani. Güzel dizayn etmişler. Adam daha demin buradaydı lan. Tam da ses kasmıyorum bu arada. Ulan neredeyse gidiyorduk şu. İyi lan, gelmedi bize, es geçti. Çünkü adam O G bu arada. <laughs> Bizi alır tabii. Bak. Hadi vurabileyim ne olur. <clears throat> Vuramadım, vuramadım. Ben yine aşağıdan gidiyorum ya. Burayı sevdim. Sarıyor. Dar alan sıkıntı bizim için ama olsun. Aynen kardeşim. Çek bizi de çek ya. Biz hepimiz buradan yardırıyoruz vallahi ama. Adamda O G var zannetmiştim önceki el. Hiçbir şey yokmuş. <clears throat> Şimdi burada bir yerde bir karargah. İlk de vuramadım ama olsun. Sonradan yine toparladık. Lan yanlışlıkla klavye değil.
Ama otomatik değişiyor. İyi lan, Allah'tan dövmesi falan yok. Olsa yerdi bizi. Aa, bu silah onda ya O G var ya da güzel dövmeleri de varmış gerçi. Bunu biz geçirmişiz. <coughs> Hey hey man. Burası güzel aslında ya. Bu arada tek yiyormuşuz zaten. Hani O G'ye gerek yok. Bunların hiçbiri O G değilmiş. Aynen. Ama ölmeyeceğiz ki. otuz beş canımız kalacak. Sadece beş. Aa, on beşmiş. yirmi can diyor. Slobi. Ya. Anladın sen. Bunu yazan büyük ihtimal velet. Helal olsun be. Ama diğerine. Şimdi. Bunlar üste pusuyor müptezeller ya. Hocam. El vericiyle legentle megentle olmaz bu işler ya. O ondan gitti yine bana saldırdı. Janti dedi helal olsun. Aynen kardeşim, yeteneğini şu an kullandım. Çok vermiş. Yalnız bunlar bir mermi kalmış. Allah'tan pen... Öldük. Pençe öldük. Şimdi biz de aşağı kısmı ele geçirelim. Üst taraf temizse. Çabuk koş. Oğlum nasıl ölmüyor lan? Göremiyorum bu arada da. Jant dede adamsın sen, aldın koş. Bu müptezel buraya ele geçiriyormuş. Yardım edelim. <clears throat> Diğeri tek atıyor. Dövme seti var yani. Vallahi göremediğim için vuramıyorum. Sıkıntı oluyor biraz. Tamam. Çoğunu biz ele geçirdik. Janti de arkadaki şeyi alıyorlar bu arada. Çaktım köfteyi. Burası onların base'i ama. Diğer tarafa gidelim.
Aynen kardeşim, şu an aldı. Tamamdır, biz yendik. Güzel. dörde iki. Ben geldiğimden beri. Lan niye sıkmadım? Son iki mermi varmış. Ben geldiğimden beri hiç kaybetmedik hocam yani. Bu elde inşallah yeneriz diyeceğim. Karşı taraf zaten azmış. Atalım bir şeyler alsınlar. Reaper'ı atmam hocam. Reaper benim işime yarar. Hadi. Bak. Buraya aslında hiç gelmek istemiyordum ama. Bak o canım gitti diye tek yedim ya. Direkt aşağıya ele geçireyim. Belki üstten gitmiş demek. Diyeceğim yo. Aynen aynen. <clears throat> Aynen. Lan ne aynen dedik ya. Üzerimde maske var. Aynen öyle. Abi, İnsan S G kullansaydım diyeceğim de o zaman kurt oynayamaz. O da o, o da doğru evet. E ama saldırmam ki. Elimde güzel pompalıyor. Diğeri daha sağlamdı. Yendik. Bay bay.